Türkiye'de temsilcilikleriniz var mı?
Hayır, Türkiye'de temsilciliğimiz şu an yok.
Hı hı.
Gerek Türkiye'de, gerek dünyanın belli başlı merkezlerinde olması yönünde istemimiz var ama bu işler biraz mali olanağa dayandığı için onu şu an için gerçekleştirmiş değiliz.
Evet. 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 Son olarak size TAK'taki hedeflerinizi sorayım. Gelmek istediğiniz nokta neresi TAK'ta?
Şimdi hedefler bitmez tabii ama her geçen sürede yeni yeni hedefler olması doğaldır.
Hı hı.
Bu belki hayatın gerçek yapısından kaynaklanır. Ama bugünkü hedeflerin içerisinde önce ajansın 1983'te çıkmış.
Hı hı.
Kuruluşu 1973 ama yasası 1983'te çıkmış. Bu yasanın günün imkanlarına göre ajansın olması gereken birimlerini de ihdas edecek şekilde güncellenmesi.
Hı hı. Hı hı.
Şu an Başbakanlığın bu konuda bir çalışması söz konusu. Önümüzdeki günlerde
Yani bir görüntülü haberciliğe geçiş gibi de anlayabilir miyiz?
görüntülü haber, spor haber ve mevcut içteki sayıyı da artıracak bir imkan verecek yasa tasarısının
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
çıkması söz konusu. O yönde çalışmalar son safhadadır.
Çalışmalar devam ediyor. Çok güzel.
Yeni binamızın bitmesini arzu ediyoruz. Söyledik, bugün içinde bulunduğumuz bina dördüncü binamız.
Hı hı.
Demek ki üç göz göç etmişiz.
5. ve son. <chuckles>
Artık kurumun kendi çalışma düzenine uygun bir binada olmayı arzu ediyoruz. O da olunca artık yurt içinde iki bölgede muhabirimiz var.
Hı hı. Nerede?
Bir şeyde Girne'de, bir de Gazimağusa'da var.
Hı.
Ama Ankara'da, New York'ta, Londra'da, yani belli başlı merkezlerde bence olması kaçınılmazdır.
Hı.
Hep biz mali olarak bakıyoruz bazı şeylere ama oralara atanacak elemanlara harcanacak parayla çok işler yapılabileceğine inanıyoruz.
Evet.
En azından Kıbrıs Türk'ünün sesinin oralarda daha duyulmasına imkan vereceği düşüncesindeyim.
Hı hı. Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, konuk olduğunuz için. Programımızın da sonuna geliyoruz. Eklemek istediğiniz son bir şeyler varsa onları da alalım.
Eklemek istediğimiz şunu söyleyeyim. Kurum tarafsız,
Hı hı.
objektif haber ilkelerine uygun olarak haber üretmeye özen gösteriyor. Zaman zaman elemanların hatalarından veya haber kaynaklarının Gönderdiklerinden doğan bazı hatalardan sıkıntılar olabilir ama herkes şunu bilmesi gerekir ki biz herkese eşit mesafede durarak görevimizi en iyi şekilde yapmaya özen gösteren bir durumdayız. Burada hedefimiz zaten haber neyse onu kamuoyuna duyurabilmektir.
Hı hı.
Hiçbir düşünceden yana olabilmemiz söz konusu değil. O yönde kurulduğu günden bu yana zaten arkadaşlar amatör bir ruhla ama profesyonel bir işi zevkle, azimle yapıyoruz. Ben size teşekkür ederim. Bu imkanı verip buralarda bir süre sohbet edebilme olanağı sağladığınız için.
Ben de size çok teşekkür ederim katıldığınız için ve bu yayını gerçekleştiren, az önce bahsettiğiniz uygulama ne kadar önemlidir diye şu anda kameraların başında olan arkadaşlarım, rejide olan öğrenci arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz bu program Yakın Doğu Üniversitesi İletişim Fakültesi öğrencileri tarafından çekiliyor. Uygulamanın da altını böylelikle biz çizmiş oluyoruz. <laughs> Canlı örneği.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Güzel bir uygulama olduğundan eminim. En azından buradan edinecekleri bilgi ve tecrübelerle dışarıda kendi iş arayışlarında bu bilgi ve tecrübeler kendilerine çok artı kazandıracaktır.
Çok büyük bir rehber olacaktır.
Mutlaka.
TAK Genel Müdürü Emir Ersoy bugün konuğumuzdu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.